Bu eğitim filminde sizlerle iki boyutlu aynalamayı göreceğiz. İki boyutlu aynalama çok çok basit bir komut. Ee, çizime girdim, sketch'e girdim ve ondan sonra gelip bir çizgi çizdim. Bu çizgiyi düz de çizebilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Sonuçta aynalama çizgisidir ama merkez çizgisi çizerseniz daha rahat olacak ileride. Bu tarafa da bir şekil çizdim. Escape'e basarak bıraktım. Sonra gelip objeleri aynala, Mirror e, Entities'e bastım. Sonra diyor ki aynalanacak objeler neler? Diyorum ki bu. Bunu seçmeyin. Bu zaten ayna. Yani buna göre yansıyacak. Neyin etrafında aynalı? Bunun etrafında aynalı. Bu bir yöntem. İkinci bir yöntem. Şurayı yok ediyorum. Bakın artık şu bir mirror ayna şey mirror çizgisi olduğu için eksen çizgileri mirror çizgisidir aynı zamanda. Geliyorum ve hepsini seçip objeleri aynalaya basıyorum. Öte değil. Hepsini seçip objeleri aynala. Anında aynalıyor çünkü şunun bir aynalama e, şey çizgisi olduğunu biliyor. Buna göre atıyor hemen karşısına. Bir diğer özellikse gelirsiniz ve bir çizgi çizersiniz. Biraz daha küçültelim. Hatta ve hatta şunların simetrisini de bu tarafa alalım. Tamam. Ee, çizersiniz ve sonra dersiniz ki İngilizce'de tabii bu araçlar tools oldu. Çizim araçları sketch tools oldu. Maalesef dediğim gibi Türkçe'ye çevirmesi çok da doğru bir karar mı tartışılır. Dinamik aynalama. Neyi dinamik aynalayacak? Bu çizgiyi. Bu çizgi artık dinamik aynalama çizgisi. Ne demek biliyor musunuz? Artık siz gelip şunları içine alacak bir dikdörtgen çizerseniz, aslında şunları içine alacak da çizelim. Karşı tarafa da aynısını çizecek ama bu andan önce çizdiklerinizi değil artık. Bak normalde aynalama ne yapıyordu? Daha önceden çizdiklerini aynalıyordu değil mi? Bu sonradan çizilenleri aynalıyor. Gördüğünüz gibi. Bu da aynalamanın dinamik aynalama yöntemidir. Dinamik aynalamadan çıkmak için gidip bir daha o komuta basmanız gerekiyor. Yoksa ömrünüzün <laughs> sonuna kadar, tam abarttım, e, dinamik aynalarsınız. Peki, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben Haluk Tatar. Bir sonraki filmde görüşmek üzere.